MİNE GEÇİLİ'DEN BANDIRMA'DA UNUTULMAZ PERFORMANS. Bandırma Kent Konseyi Musiki Topluluğu 2024 yılına veda ederken unutulmaz bir kış konserine imza attı. Şef Verda Dönmez'in yönetiminde Barış Manço Kültür Merkezi'nde gerçekleşen konsere sanatseverler yoğun ilgi gösterdi. TRT İstanbul Radyosu sanatçısı Mine Geçili'nin sahnesi geceye damgasını vurdu. 55 kişilik dev kadrosuyla sahne alan musiki topluluğunun sunumunu şair Ahmet Şakir Batu üstlendi. Batu'nun kendine özgü yorumları konsere ebedi bir derinlik kattı. Uzun bir tedavi sürecinin ardından sahnelere dönen Şef Verda Dönmez, yaşamın dönüm noktalarına değinen etkileyici sözleriyle geceye farklı bir anlam kattı. Ayrıca koroda yer alan şair Negah Ruşen Özcan, yeni çıkan şiir kitabı Geride Kalanlar'dan kısa bir bölüm paylaşarak izleyenlerden büyük beğeni topladı. Konserin ilk bölümünde koro sanatçılarının solo performansları izleyicilere keyifli anlar yaşattı. Ardından sahneye çıkan Şef Verda Dönmez, 3 parçalık solosuyla dinleyenleri büyüledi. İkinci bölümde sahne alan TRT İstanbul Radyo sanatçısı Mine Geçili, güçlü yorumu ve sahne performansıyla salonu dolduran sanatseverlerden büyük alkış aldı.